Bu yangında da yangın kızgın yağdan çıkıyor. Suyla söndürmeye çalışıyorlar ve bacalar tıkalı olduğu için o donmuş yağlar birdenbire alev alıyor. Otel müdürü diyor ki kimseyi uyandırmayın. Yangın alarmlarını kapatın. Zaten genelde kapalı oluyor yangın alarmı. Çünkü müşteriler odalarda vesairede sigara içtiği için. Gerçi duman sensörü de hiç yoktu otelde ama bir şekilde yangın alarmını kapatıyorlar. Yangın alarmını kapatın, kimseye haber vermeyin, sesinizi çıkarmayın. Sadece personelleri uyandırın. Yarısı mutfağa gelsin, yarısı otoparka gidip müşteri arabalarını çeksin. Öyle denmiş. Otel müdürü Zeki Bey, ismini de vereyim dümdüz. Bu duyduğum, benim birebir tabii ki şahit olduğum değil ama birebir çalıştığım arkadaşlardan duyduğum. Herkes de birbirinin tanıdığı, çok özür diliyorum kaba olacak belki ama hani birbirinin emmisi, dayısı vesairesi şeklinde döndüğü için herkes birbirini kolluyor. Kimse kimseye haber vermiyor. Sadece bizi uyandırıyorlar. Ama tabii o saatten sonra işler kontrolden çıkıyor. Sonra da mutfaktan uzaklaşıyorlar. Hepsi beraber. Yani mutfakta o anda olan insanlar da aynen öyle.
Artık çığırından çıkınca iş.
Otel müdürü de vesaire de kontrol edemediklerini.
Şimdi olay olduğu gece, yani 21 Ocak gecesi bu yangın olurken otelin 6 sahibi de otelde konaklıyor. Hem Halit Ergül hem eşi Emine Ergül hem çocukları, damatları hepsi kendi özel odalarında ve bunların hiçbirinin 4. kattan 8. kata kadar odalarda konaklıyorlar ve bunların hiçbirinin burnu bile kanamadan otelden çıkıyor. Bu aileden hepsi gelinler, damatlar neyse işte kendilerinin burnu dahi kanamadan otelden çıkıyor ama 78 kişi ölüyor.
İlk telefon onlara gitmiş. Aşağıda bir sorun var. Aşağı iner misiniz diye ilk telefon otel sahiplerine gidiyor. Benim öğrendiğim bilgi.
Doğru. Otel müdürü direkt onları aramıştır çünkü.
Onlar, evet, onlar arıyor, onlar aşağıya iniyor.
Asıl yangınla ilgili şöyle bir durum var. Bunu hem görgü tanıklarından aldığımız bilgiler hem de raporlar bunları doğruluyor. Oteldeki yangın aslında 2.30 sularında çıkıyor. 2.30 sularında mutfakta bir yangın başlıyor. 2.30 sularındaki bu yangına önce hepimizin de yapacağı gibi mutfak elemanları o saatte biliyorsunuz otelin oda servisi çalışıyor. Gelen siparişi götürmek üzere hazırlamaya çalışırken yangın çıkıyor. 10-15 dakika bunu söndürmeye çalışıyorlar ama yangın büyüyor. Yanlış müdahale var. Yağlı yangına suyla müdahale edince yayılıyor. Bacalar tutuşuyor.